Hepinize merhaba arkadaşlar, Yüksel birlikte Granny oynayacağız. Arkadaşlar Granny'de taktik yaparak bir dakikada bitirmeye çalışacağım. Çok hızlı bitiyor abi. Yani bir dakikada bitiriyorsunuz oyunu taktik yaparak. Çok uzatmadan başlayalım abi direkt. Göstereceğim size arkadaşlar. Siz de yaparsınız. Şimdi play diyelim. Şunu direkt grafikleri fullleyelim. Tamam, normalde oynayalım abi. Direkt başlayalım abi. Çok hızlı bitiyor oyun. Yani resmen speedrun yapacağız. Hadi bakalım. Yani Granny yok lan, bir yerde bir kere daha bug yapmıştım. Ondan daha hızlı bitiyor yani oyun. Hadi bakalım. Ben bir ara yine bug yapmıştım oyunla ilgili. Orada da bayağı hızlı bitirdik ama bakalım bunu bitirebilecek miyiz? Evet abi, oyun başladı şimdi. Şu vazoyu alıyoruz. Direkt şu vazoyu alacağım. Yukarı çıkacağım. Yukarı kata çıkacağım. Şimdi şunları bir düşüreyim abi. Tamam. Şimdi bak vazoyu buraya atacağım abi. Granny burayı kıracak. Tamam, şöyle çabuk buraya gir, buraya gir. Şimdi Granny buraya gelmesi lazım. Şuraları kıracak. Tamam, geliyor mu abi? Sanki ayak sesleri geliyor birazcık. Aha geldi. Bak şimdi orayı kıracak abi. Tamam, biz buradan aşağı ineceğiz direkt. Hop tamam. Şimdi şuradan Playhouse'un kulübenin anahtarını alalım biz. Hızlıca. Tamam. Şimdi buradan bahçeye çıkacağız zaten. Şimdi şuradaki kulübeyi açacağız. Şimdi Granny buraya çağırmam lazım. Ha geliyor. Tamam. Şimdi o buraya geldi. Biz üst kata çıkacağız şimdi yine. Şimdi üst katta şey yapacağım ben. O odunu koyacağım. Şöyle tamam. Tamam, şuradaki odunu alalım biz. Hala bahçede. Tamam. Şimdi bak buraya şuradaki odunu almam lazım. Şöyle gizli gizli alsak. Tamam, aldım. Şimdi Granny'i buraya çağıracağım. Ha geliyor. Tamam, dur bir ses yapayım buraya yine. Gelsin bakalım. Granny abiciğimiz. Granny ne yapıyorsun? İyi misin abisi? Şurayı açsın direkt. Tamam koş. Tamam koş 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 koş. Şimdi şuradan direkt aşağı ineyim ben.
Şimdi bahçenin oraya çıkacağım abi. Çabuk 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 çabuk. Tamam, daha gelemez herhalde. O kadar jet değildir ama. 70 yaşında öküz gibi koşmaz. Tamam. Şimdi hatırlıyorsanız ben bir ara burayı yapmıştım. Onun aynısını yapacağız. Yine. Tamam, eşya aşağı düştü şimdi. O kanalizasyonun yeri var ya, oraya düştü. Çıkış kapısı. Şimdi ben burayı niye açtım? Şurada şey alacağım. Bak şöyle köşeye geçiyorsunuz. Şöyle yaptığınız zaman bak şurada eşya var. Onu alıyorsunuz. Hop. Bunu da görünce şaşırdım ben de. Ya bu nasıl yapılıyor dedim. Yapılıyormuş harbi. Şimdi bunu da aşağı atacağım böyle. Hop. Tamam, o da aşağı indi. Şimdi yine aynı taktik. Şunu şöyle yapıyorsunuz. Şimdi aynı anda tıklıyorsunuz abi. Şimdi bak böyle kutuya girme tuşuyla eğilme tuşuyla aynı anda basıyorsunuz ona. Böyle hızlı gidiyor. Tamam mı? Şuradan buradan gideceğiz. Hatta şuradan bir ses yapalım, buraya gelsin. Hatta şöyle yapalım ama. Tamam. O buraya gelecek. Şimdi ben aşağı ineceğim. Arabanın oraya inmem lazım benim. Arabanın orada şey var. Pense var, onu almam lazım. Tamam şimdi abi. Şimdi her şey bitti abi şu anda. Tamam, Granny burada abi. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musun? Bak burada geliyorsunuz buraya. Sonra buradan ileri hop. Örümceğin oraya ışınlanıyoruz. Görüyorsunuz mu? Bakın etraf böyle. Şimdi bak buradan gidiyorum. Hop, örümcek oraya gitti. Gördünüz mü? Direkt buraya geldik. Bak örümcek burada. Tamam bak eşyalar da buraya düştü bu arada bak. Eşyaların hepsi burada. Şimdi ben bunu kesiyorum abi. Şunu da koyalım. Tamam. Şunu da koyduk mu bitiyor oyun. Şimdi abi kapıyı açıyoruz ve oyun bitiyor abi. Hadi ben gidiyorum. Örümcek ben kaçtım, hadi görüşürüz. Bu kadar da yani. Oyun bitti. Çok kısa sürüyor abi ya. Yani bir dakikada bitirdik oyunu resmen. Granny tipe bak. Örümcek de Granny de arkada bakı kaldı. Evet, bitirdik oyunu. The end, son. Evet arkadaşlar oyun yani bu kadar yani. Direkt bu taktikleri yapın, oyun bitiyor zaten. Yani bu taktikleri yapın arkadaşlar, oyun direkt bitiyor. Çok kolay bir taktikler yani. Yani mesela oyunu bitiremiyorsunuz. Bunları yapıp bitirebilirsiniz yani. Kolaydı. Yani direkt bitirdik. Böyle bug, oyunda çok bug var ya bu oyunda. Son güncellemeden çıktıktan sonra. Ama bize yaradı yani. Çok iyi yani, ekstremde de bitirmeye çalışacağım ben bunu. Böyle yapmaya çalışacağım ekstremde. Çok istiyorsanız yorumlara yazarsınız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı çok seviyorum ve kendinize iyi bakın.